Normalde kalp muayenesi sırasında steteskop dediğimiz dinleme cihazıyla çocuğun kalbini muayene ederken duymamız gereken sesler lup dup lup dup diye kulağımıza gelir. Bazı çocuklarda ise bu lup dupun arasına pf, pf, pf diye bir ses kulağımıza gelir. Buna biz üfürüm diyoruz. Bu üfürümü duyunca üfürümün şiddeti, çocuğun şikayetleri bizim için önemli. Üfürümün şiddeti birden altıya kadar derecelendirilerek genellikle üçün üzeri bizim için patolojik olarak değerlendirilen üfürümler. üç bölü altının üzerinde duyulan üfürümler, beraberinde şikayet olan üfürümler, yeni doğan döneminde duyulan üfürümler varsa bunların muhakkak çocuk kardiyoloji hekimi tarafından değerlendirilmesi gerekir.